Sen şimdi benden ne istiyorsun?
Fikret'i indirmeni.
Hasmının karşısına çık. Çıkamıyorsan da bunu gönder, o gelsin.
Şevki'nin yeri diye bir yer varmış. Akşam oraya gideceklermiş Zeynep'le Fikret. Kardeşimin intikamını alacağım.
Zeynep şunu bastır.
Hudutsuz'da yer yerinden oynuyor. O çok sevdiğimiz Mithat'ı son yolculuğuna uğurladık. Yeni bölümde Nergiz Leto kardeşinin intikamı için yeni planlar kuruyor. Kurduğu plan sonucunda düşmanla görüşen Nergiz Leto, Cengiz'den Fikret'i öldürmesini istiyor. Fikret Leto bu bölüm vurulacak ama onu vuran kişi hepinizin aklındaki kişi olmayacak. Fikret'i vuran kişi onun için zamanında neler neler yapmış olan biri olacak. Yani çok önemli biri. O şok isme detaylarıyla birlikte az sonra geleceğim. Fikret'i vuran kim? Fikret ölecek mi? Halo, Fikret, İskender ve Cengiz neden karakola gittiler? Nergiz ne zaman ölecek? Damla ile Fikret mevzusu ne olacak? Bu saldırılardan Yavuz'un haberi var mı? Eğer yoksa Yavuz kimin tarafında olacak? Bu soruların ve çok daha fazlasının cevabını az sonra sizlerle paylaşacağım. Süleyman kardeşiniz gerçekten bomba gibi bir video ile geldi. Bu videoya sizden en az 5000 beğeni bekliyorum. Hadi gücünüzü gösterin. Öncelikle tüm herkesin karakola neden gittiğini söyleyelim. Geçen bölüm Mithat vuruldu. Mithat'ı bu bölüm defnedecekler. Defnetmelerinin ardından iki taraf bu işi araştırmaya koyulacak. Bir taraf jandarma tarafı, diğer bir taraf ise Nergiz Leto tarafı. Jandarmanın herkesi çağırması üzerine herkes karakola gidecek. Karakolda ifadeler verilecek. Çünkü jandarma olayın failini bulmak istiyor. Mithat'ın faili iki tarafta olabilir düşüncesiyle jandarma ifadeye çağırıyor. Ama geçen videoda da dediğim gibi ortada herhangi bir kanıt yok. Çünkü Kikalar düşmanın adamını indirecekler diye kameraları kapatmıştı. Jandarma ortada kanıt olmadığı için ifadeleri alıp herkesi yollayacak. Yani kimse içeriye girmiyor. Peki Fikret'i kim vurdu? Hemen ona geleyim. Nergiz Leto jandarmadan da bir şey çıkmadığını görünce soluğu Cengiz'in evinde alıyor. Çünkü Nergiz Mithat'ın failinin Fikret olduğunu düşünüyor. Peki niye? Çünkü Nergiz'in kocasını zamanında Fikret öldürtmüştü. Hem de kızı Damla ile Fikret'in düğün gecesinde Fikret karısının babasını Şota'yı öldürtmüştü. Hal böyle olunca da Nergiz olayı Cengiz'e değil Fikret'e yıktı. Çünkü Fikret'in Mithat'ı bilerek mutlu gecesinde öldürttüğünü düşünüyor. Benim fikrim bu yönde. Cengiz'le görüştükten sonra Cengiz'e Fikret'i öldürtmesini söylüyor. Devamında da Ayşe ile bir sahnesi olacak. Aynı evde Fikret'in de bir sahnesi oluyor. Her neyse Ayşe ile sahnesi var. Bana sorarsanız Fikret'i kim vurdu biliyor musunuz? %99 ihtimalle Ayşe. Bunu da sallamıyorum ha. Bakın %99 ihtimalle diyorum.
Diğer %1'lik ihtimalde ise Nergiz diyebilirim ama vuran kişi kesinlikle Kaan değil. Dizi ekibi sırf ters köşe olsun diye Kaan'ın gidip Fikret'i vuracağını gösterip Fikret'i Ayşe'ye vurdurtuyor. Aslında çok da büyük bir ters köşe oldu. Geçen bölüm Mithat'ın ölümü de çok büyük bir ters köşeydi. Uzun zamandır dizide ters köşeler olmuyordu ama geçen hafta da bu lafın arkasında bayağı bir durdum. Bu bölüm yine duracağım gibi görünüyor. Peki Nergiz Fikret'i sorumlu tuttu, Ayşe de mi tuttu derseniz de geçen bölüm Ayşe'yi sevmeye başlamıştım. İlk defa öyle bir karakteri sevmiştim ama Ayşe Karadeniz'in en uyanık kadını Asiye'nin yeğeni olmasına rağmen ondan hiçbir şey öğrenememiş. Gidip Nergiz'in yalanlarıyla 20 yıllık kocasını öldürmeye gitti. Nergiz akıllı kadın, sırf Ayşe'nin gidip Fikret'i vurması adına onu bayağı bir şişirmiştir. Sonuç da ortada. Geldik Fikret'in ölüp ölmeyeceğine. Fikret'in öleceğini sanmıyorum. Bakın Hudutsuz Sevda öyle bir dizi ki bir gün bakarsınız Fikret de ölmüş, bir gün bakarsınız Allah muhafaza Zeynep de ölmüş. Zeynep ihtimali çok zor ama dediğim gibi imkansız değil. Fikret'in bu defa da kurtulacağını düşünüyorum. Çünkü kurşunu sol omzundan yedi. İkinci kurşunu neresine yediğini tam anlayamadım. Çünkü göstermediler. Ama bence Fikret ölmeyecek. Bu arada az önceki Ayşe'nin Fikret'i vuracağı analize bir kanıt daha vereyim. Halo ile Oğuz, Yahya ile orada pusuda bekliyorlardı. Fikret'i vurmaya Kaan'ın geleceğini düşünerekten pusuya yattılar. Ama gelenin Kaan olmadığını gördüklerinde durup izlediler. Çünkü gelen Ayşe'ydi. Halo ile Oğuz Ayşe'ye bir şey yapamazlardı. Fikret'in durumu idare edeceğini düşündüler ama olmadı. O yüzden Halo ile Oğuz oradalardı. Muhtemelen Cengiz ile Kaan akıllı davranıp Kikalara da haber saldılar. Kikalar Fikret'e saldırı olacağını Halo'ya söyledi ama düşman Kaan yerine Ayşe'yi gönderdi. Bir diğer ihtimalde ise Halo Kaan'ı tuzağa çekmek adına Kikalarla birlikte bir plana düştü. Fikret'e Zeynep'i de al yemeğe git dedi. Ardından Kaan'ı tuzağa çekeceklerken Ayşe geldi ve sonuç ortada. Peki sizce Fikret ölecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, geldik Yavuz'a. Bu kadar saldırı oluyor ama Yavuz'un hiçbir şeyden haberi yok. Çünkü Nergiz düşmana karşı zaaf göstermek istemiyor. Düşmanı da Fikret biliyorsunuz. Yavuz'a derse Leyla öğrenip Fikret'e söyler deyip Yavuz'a söylemiyor. Eğer Nergiz ölürse Yavuz da Nergiz'in yaptıklarını gördüğünden dolayı artık Fikret'e karışamaz diye düşünüyorum. Peki Nergiz ne zaman ölecek? Bakın bu bölüm Fikret'e olacak olan saldırı Ayşe tarafından yapıldı bence. Halo ile Fikret Ayşe'yi kandıranın Nergiz olduğunu bilecekler. O bakıma da bana sorarsanız Nergiz'e karşı bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Bana sorarsanız Nergiz'in ölümüne çok az kaldı. Belki de bir bakarsınız Cengiz Nergiz'i Kaan'ı öldürttü. Bu dediğim size garip geliyor olabilir ama Fikret'in de Halo'nun da kadın öldürmeyeceğini bilirsiniz. Genelde böyle karakterler de ölmek üzere olunca bu tür davranışlara kalkışıyorlar.
Yani gözleri dönüyor. Nergiz bugüne kadar çok şey yaptı ama bu kadarını pek yapamadı. Hal böyle olunca da bana sorarsanız Nergiz'in ölümüne çok az kaldı. Ölümü de Cengiz ile Kaan'ın elinden olursa şaşırmamanız gerekir. Geldik Damla ile Fikret'e. Damla ile Fikret mevzusu zaten benim için çoktan kapandı. Yani oradan bir şey çıkmayacağını %100 biliyorum. Nergiz'in yakında öleceğini de düşünüyorum. O ihtimali de ortaya katarsanız Damla ile Fikret mevzusu hiç olmayacak. Fikret zaten Esma'ya aşık olduğunu söyledi ve benim anladığım nasıl Halo ile Zeynep aşkı öylesine hudutsuz olduysa Esma ile Fikret aşkı da öylesine hudutsuz olacak. Sorun bakalım niye? Çünkü senarist Halo ile Zeynep'i ilk bölümlerde nasıl tanıttı? Zeynep'in Halo'ya ta ilkokuldan beri aşık olarak tanıttı. Geçen bölüm Esma Fikret'e ne dedi? Seni ortaokuldan beridir seviyorum dedi. Yani anlayacağınız Fikret ile Esma aşkı hudutsuz olacak. Damla'ya da avucunu yalamak düşer. Bana sorarsanız Damla 3. sezonu göremeyecek. Sonra demedi demeyin. Nergiz'i de birkaç bölüme uğurlarız. Artık Yavuz ile Fikret'in arasının bozulmayacağını bir şekilde ayarlarlarsa güzel olur. Umarım Yavuz'u da bunlar gibi bozmazlar. Çünkü Yavuz'un ölmemesi iyi olur. Ha, ölse de Süleyman kardeşiniz üzülmez. Açık söyleyeyim, Mithat'tan sonra diğerlerinin ölümü pek beni üzmez. Mithat'ı zaten seviyordum ama son bölümdeki düğün sahnelerinden sonra ve o yürek burkan ölüm sahnesinden sonra daha da çok sevmeye başladım. Bir yorumda Mithat Ayşe ile bir kere bile olamadan öldü gitti dedi. O yorum bile tek başına yürek burkar ha. Daha ne diyeyim? Diyeceğim her şeyi dedim. Ben daha ne yapayım? Bu bölüm ve sonrasında aksiyon daha hararetli bir şekilde başlıyor. Çok güzel bölümler bekliyorum. Umarım beklentimiz karşılanır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşiniz çok çalışıyor. Emeklerinin karşılığını destek göstererek verebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Yenisinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.